Evet, bugün sizlere Sandy City'yi tanıtacağım. Hurghada'da görülmesi gereken yerler listenize alabilirsiniz. Burası kum heykellerin bulunduğu bir müze. Burada eski Mısır, eski Yunan ve Hollywood kahramanlarının birçok karakterinin heykelini görmeniz mümkün. Sarı ve beyaz kumlar kullanılmış bu heykellerin yapımında. Kumların 400 kilometre uzaktan getirildiği söyleniyor. Heykelleri yapan sanatçılar ise 15 farklı ülkeden gelmişler. Örneğin bu gördüğünüz bilimsel adı Scarabus olan bildiğimiz bok böceği. Eski Mısırlılar güneş tanrısının belirtisi olduğuna inanıyorlar. Birçok tapınakta da rastladığımız bu böceğin üzerine işlendiği heykeller Mısırlılar tarafından kutsal kabul ediliyor. Şimdi sizi heykellerle baş başa bırakıyorum.